Selamlar. Bugün biraz yoğun bir gün olacak. Tolgalarla buluşacağız. Ve Özlem sonra bize kalacak. Özlem'le nasıl tanıştığımızı anlatmak istiyorum size. Eylül'de Aydit konseri vardı. Ayça, bilmeyenler için Ayça da Big Five'da bir yarışmacıydı ve benim favorimdi kendisi. Onun konseri vardı. Ben de konsere gittim falan filan. Özlem'i ilk ben orada gördüm. Zaten sahneye çıktı. Etti vesaire vesaire. Ben işte Özlem'i gördüm. Fotoğraf çekildim falan filan Özlem'le hatta. Tanışmamız bu değil bu arada yani. İlk tanış, ilk görüşmemiz bu. Ama yani hani normal fotoğraf çekilmeye giden bir insan gibiydim yani hani. Arkadaşım Tolga ile buluştum Bornova'da. Yani Özlem'le tanışmamızda Tolga'nın da bir eli var. Teşekkürler. Çünkü ben Bornova'ya Buca'da oturduğum için çok gitmiyordum. İzmir'e yeni geldiğim için ya metro kavramım tam olarak oluşmadı ve ben bir şeyleri risk atmayı hiç sevmem. Hiç bilmiyorsam kesinlikle gidip onu birine sorarım zaten. Hiç hiç utanmam. Bundan hiç utanmam yani. Ufacık bir risk, ufacık bir şüphe bile varsa yine sorarım. Neyse. Sonra ben arkası dönük iki tane kız gördüm. Hemen onlara doğru adım adım yaklaştım. Niye böyle anlatıyorsam. Onların yüzünü görmeden şey dedim böyle arkalarına. Merhaba, bir şey sorabilir miyim dedim. Sonra bir baktım ki Özlem. Aa Özlem yaptım böyle. Şey merhaba, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Aa Özlem.
Merhaba.
Yol soracaktım aslında size ama seni de tanıyorum bu arada.
Aa öyle mi? Ben de seni tanıyor gibiyim.
Aydid'in konserinde fotoğraf çekilmiştik.
Öyle mi? Aa evet evet hatırladım seni.
Evet evet. Ya kaymakamlık yazıyor.
Evet evet buna bineceksin. Kaymakamlık sonraki durakları aslında zaten.
Ha, teşekkürler.
Bu şey Fahrettin Altay'dan geçiyor yani.
Teşekkür ederim. Nasılsınız bu arada? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Şey böyle şey, şey yapıyordum.
Böyle konuşma, ne yapayım? Yalan mı bu arada? <laughs> Şey, <laughs> İsmail taklidi yapayım mı o gün? Merhaba.
Seni rahatsız mı ediyorum ben şu an?
Hayır.
Hayır.
Ha?
Big Five kurgu muydu?
Al asosyal kız. İçine gömül.
İşte sonra biz Özlem'le takipleştik. Uf, saçım kokmasını istemiyorum. Böyle saçım kokmaz bence. Şimdi akşam iptal oldu arkadaşlar. Yani iptal oldu derken Tolgalarla buluşmayacağız ama Özlem bize gelecek. Planda bazı değişiklikler oldu. Özlem'le beraber izleyemeyeceğiz maalesef ama beraber yine böyle bir yorum yapar. Onu daha videoya çekelim.
Dönemiyle başlıyor.
Evet arkadaşlar, bugün evet bugün Five Season um, two.
Biz buluştuk. Bir, bir yarım saat, bir saat falan oldu. Çok tatlı olmamışım pembe pembe. <laughs>
Üzülmeyelim,
Hiç mi hiç üzmeyelim.
üzmeyelim. İsterse dönsün sonra salla. Ardına bakma asla yolla.
Spotify'ımı yanımda gezdiriyorum. Özlem Gözcü. Big Five ikinci sezon yorumlayacağız. Heyecanlı mısın?
Devam edeceğiz. Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Rengin de güzel.
Evet, burada Lara.
Rengin de bayağı sahne duruşu var bu kızın abi ya. Renginin ben dansını beğendim burada.
Mira da yok. Yarım saat, bir saat içerisinde otuz kişi öğrendiğin bir şeyi tamam doğru yapamayabilirsin ama mesela Damla'nınki çok kötü bence ya.
Bak o bayağı queen yani, slayliyor aslında.
Bir de Damla'yla ikisinin yan yana olması da ben çok güldüm izlerken. Biri mükemmel.
Evet ya.
Benim sanırım favori bir seçecek olursak, bak ilk bölümden bunları konuşmak şey ama en favorim şey Sibel Sude.
Benim benim de o. Bak sesini duymam lazım ama benim ya.
Sibel, Sibel. Evet işte. Aslında ilk
İlk bölümleri izle o zaman mesela Ezgi olur, anladın mı?
yani.
Bizim sezonda da.
Aynen. Ya Damla'yla Sude'nin yan yana olması çok komik.
Evet.
Damla ay yapamadım deyip arkasını dönüyor falan. Nazlılar gayet iyi yapıyor bu arada şu an.
Aynen. Abi.
Tamam, ben şimdi hepsine baktım. Bir kere Sude'yi şöyle tekrar izlemek istiyorum.
Ben de. Bu kız ne yapıyor?
Yok abla. Ne oluyor lan arka <laughs> arkadaki kim? Arkadakine bakıyor musun? Onu izle. Hani bir şey yapacağım diye çok heyecanla böyle bir sürü şey yapmış, anladın mı? Bir şey yapmış.
Çok içip sarhoş olduktan sonraki danslarıma benziyor.
Ha? Aynen aynen. Bir daha bir daha bir daha vallahi koymayacağım ya.
Ya hayır, bir daha yapamam. Ay bak benim de başım döndü böyle.
Pantolon çok iyiymiş bu arada.
Biraz twerk falan atmaya çalışıyorum. Yalla.
Mesela benim gibi dans ediyorlar, anladın mı yani hani. O programa katılıyorsan. Şey salla yap hadi.
Dirip, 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 ren biri, veren biri. Seni yolla, isterse dönsün sonra salla. Ardına bakma asla, yolla. Aldatan aldansın, salla. Bera bera ba ba. Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan, tamamlanıyorum sarılınca. Bir tanecik aşkım, mum gibi bitiyorum sana. Senden başkası yalan, tutun bana hiç bırakma.
E hadi o. Oh.
Bence baya ben söylüyormuşum. Aa, kırk altı dakika olmuş lan. Yaparız.
Tamam. Üzeni yolla, dönsün sonra salla, ardına bakma asla.
İsterse dönsün sonra salla. Yok.
Yolla, aldatan aldansın salla.
Aldansın salla.
Big One Sibel Sude şu an zaten.
Evet.
Sonra Lara.
Evet.
Queenler zaten. Sonra Damla desek.
Okey.
Sonra Zeynep Taştan.
Evet.
Ve beşinci kim? Ha, Nazlı Ali dedim ben.
Aa evet. Nazlı. İşte bir de Ela'yı beğendik ama.
Evet, bir de Ela'yı beğendik.
Ela sarışın olan. İşte I did muhabbeti.
Evet evet. I did Mob. O da solo işte.
Altı kişi.
Şöyle bir bakınca bu güzellik değil facia, üstüme toprak atın acil acil. Bu güzellik değil facia, üstüme toprak atın acil. Soğuk neyse beni hiç üzmedi. Geri dönmem asla, geçmiş çok uzakta. Aldırma, kusursuz kız yok burada. Seni yolla, isterse dönsün sonra. Salla, ardına bakma asla. Yolla, aldım sana aldansın. Salla. Ben gibi, neden gibi beni yolla. Salla, yolla, salla. Üzeni yolla.
Rampa pa pam ram. Rampa pam'ın bir dansını hatırlatsana bana. Sence bana denk gelir mi? Gelir gelir.
Gelir gelir. Eline verdim ipleri ama istedin tüm telleri. Sen izledin kült filmleri, gerçek sandın öyle mi?
Yine kendini sakla bir ton laf edip yine kandıramadı.
Ben de arkada Damla Erol olabilir miyim?
Hadi git o zaman ya da rampa pa pam.
Anlamazsın ama sen yine kendini sakla, bir ton laf edip yine kandıramadın onu, git o zaman ya da ram pa pa pam.
Kurtlar peşlerinde hav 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 hav.
Temu'dan aldım cookie. Öyle bu arada gerçekten.
Ama tadı güzel. Ama yine de iyiler dedim.
Özlem cookie'yi beğendi.
Aynen.
Annen atacağım bu videoyu.
Anne. Anne.
Anne. Özlem neredeyim?
Anne.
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 Bizim otistik seviyelerin aynı olması. Bir ara eskiden şey vardı, hatırlıyor musunuz? Alo. Alo.
Şey şey. Anne. Gece dörtten sonra her şey çok komik geliyor.
Mesela I Q seviye I Q.
Bir bardak koyma sesi bile çok komik geliyor. Bakın mesela. Değil mi Özlem Gözcü?
Özlem Naz Gözlü. Biz şok olduk. Sonra Elçin çocuğa baktı. Çocuk Elçin'e baktı.
Sakın.
Yaptı.
Özlem bir arkadaşım seni beğenmiş. Bu ne alaka amına koyayım, görmedim ya.
Onun alakası biz benim, benim boyum yetmiyor.
Sizin kafanız değiyor mu bile?
Ben bir.
Özlem bir arkadaşım şey seni beğenmiş şurada. Simay bilmiyor ki bu muhabbeti.
E, anladın mı? Aa evet. Ne oldu biliyor musun? Biz buz patenine gittik.
Gel.
Mayıs kanka.
<laughs> Bu şekilde anlatsana ama böyle.
Büyüyecek kanka bu şekilde.
Bakın kanka.
E kanka sonra ne oldu?
Kanka.
<laughs> Niye ellerim? Biz yürüyoruz.
Rana ile ben böyle yürüyoruz. Kol kolayız. Tamam şimdi. Ya pardon şey bir arkadaşım sizi çok beğenmiş de şuradaki. Ne haber?
Ne yapıyorum?
Ya Rana tamam Instagram'ımı isteme artık.
Ne diyeyim? Ne diyorsun amına koyayım? Ne diyorsun ya?
Olayı bilmiyorum. Anlamadım ama
Hikaye çözüldü.
Akın sana yapmış.
Evet. Oo. Biz dün çok eğlendik bu arada. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli şeyler yaptık.
Ay evet ya.
Kurabiye yaptık. Görünüşü çok. Ama dış görünüşe göre de.
Biraz sert sadece.
Aynen.
Ama kurabiye dediğin sert olur abi.
Yani evet. Of, çok kısasınız. Bana bak, sırık gibi duruyorum. Neyse.
Her gece sanadır bir melodi. Sen miydin sebebi? Söylesene.
Sessiz sesini kontrol edeceğim.
Bir kadın gelir, değiştirir seni.
İfadelerine de çok doğru hükmettin, öyle diyeyim.
Big Five izlerken yakalandın.
Bence dansçı olarak değerlendirilirse okey de dansçı olarak.